Ha, ne oldu? Telefona bakayım, saat kaç, okula geç kaldım mı? Aa, nerede bu telefon? Lan saat dokuz otuz bir. Koş koş lan, koş koş koş. Lan ayağa kalkamıyorum. Heh, kalktım, koş koş koş. Okula yetişeceğim. Geleceğim. Yetişeceğim. Hocam özür dilerim, geç uyandım da.
Niye geç kaldın lan?
He kanka, başka bir sorun.
K S hemen müdürün yanına.
Ne? Ne diyorsun lan sen?
Mala bak. Abi özür dilerim.
Tamam, affettim. Hocam geç kaldım sadece. Lan bak gerçi üç yüzüncü milyar kilo oluyorsun, okuldan atıldım. Ne? Okuldan da atıldık ya. Uf. Yeter, bıktım zaten şu okuldan. Uf, neyse eve gideyim. Aa, yeter, ambiyon emirlerim geldi. Sanayide çağırırım. Hocam selamun aleyküm, ben çalışmak için geldiydim de. Tamam, al şunu imzala ve oku. Tamam okudum, kabul ediyorum. Bay Bezmen. Tamam ben gidiyorum, görüşürüz. İşe kabul edildim lan. Hiç kimse de gelmiyor galiba iş günümden valla. Aha mudiş. Evladım benim arabam bozuldu da iki dakika tamir edebilirim mi? Ne olur. Hizmetçim mi var lan burada? Sen okula geliyorum bak ha. Almam bak yoksa, tamam mı? Tabii efendim, tabi tabi arabaya getirin yapalım. Tamam bekle, getiriyorum hemen. Bir dakika. Araba nerede? Getiriyorum bekle dedim ya. Bekle şimdi. Getiriyorum. Hadi bekliyorum, getir lan. Aha geldi. Şimdi sen bunu tamir et. Tabi efendim, hemen yapıyoruz. Hemen hemen hemen. Buna hiç sıkıntı yok. İşte okula böyle geç kalırsan böyle okuldan atılırsın ve işsiz kalırsın. Ne diyorsun lan sen? Tamam gel şimdi seni okula getiriyorum. Tamam gidelim muduş.
Ne yapacağız ben de bilmiyorum vallahi aga.
Watcha!
Aa!
Lan iyi misin?